İntegral Forex TV kanalından herkese merhabalar. 8 Haziran Çarşamba gününe gelişmelerle başlıyoruz. Türkiye'nin 5 yıllık CDS'i 740 puanla 2008'den bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Hazine ve Maliye Bakanlığı 6 ve 10 yıl vadeli tahvil ihaleleri sonucunda toplam 11,2 milyar TL'lik borçlanma gerçekleştirdi. Dünya Bankası Türkiye ekonomisinin bu sene %2.3, 2023'te ise 3.2 büyümesini bekliyor. Amerika Hazine Bakanı Yellen, Amerika ekonomisinin kabul edilmeyecek derecede yüksek enflasyon ve bir takım zorluklarla mücadele ettiğini söyledi. ABD Hazine Bakanlığı ikincil piyasada Rus kuruluşlarına ait tahvil ve hisse senedi alımını yasakladı. Dünya Bankası İcra Direktörleri Kurulu, Ukrayna'daki kamu harcamalarına destek olmak amacıyla 1,49 milyar dolarlık ek finansmanı onayladı. Bugün içeride önemli bir veri akışı bulunmuyor. Dışarıda ise Almanya'da sanayi üretimi, İngiltere'de inşaat PMI'yi, Euro bölgesinde büyüme verisi ve ABD'de ham petrol stokları takip edilecek.